Epic Games ve Steam aynı anda sonbahar indirimlerinde. Bu videoda Epic Games'te Steam'den daha uygun fiyata satın alabileceğiniz yirmi bir oyundan bahsedeceğim. Bu oyunların tamamında Türkçe dil desteği mevcut. Ayrıca bu indirimlerin dışında Epic Games'ten yapacağınız alışverişlerde iki hafta sonra harcadığınız tutarın yüzde yirmisini bakiye olarak geri alacağınızı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Lovecraft'ın kısa romanı Deliliğin Dağları'ndan esinlenen Conarium'da kitaptaki olaylardan sonra geçen bir hikayede Lovecraft üslubunda tüyler ürpertici bir oyun. Fiyatı yalnızca altı lira yirmi kuruş. Lake'de bir beyaz yaka çalışanı olan Meredith Weiss olarak oynuyoruz. Doğup büyüdüğü kasabada iki hafta boyunca babasının işini yapmak zorunda kalan Weiss, zamanı dolduğunda kesin bir karar vermek zorunda kalacak. Beyaz yaka işine geri mi dönecek, yoksa doğup büyüdüğü kasabada mı kalacak? Tatlı mı tatlı, şirin mi şirin, oldukça chill bir oyun. Bu oyunu on iki lira seksen kuruşa satın alabilirsiniz. Beyond Two Souls. Olağanüstü güçlere sahip gizemli bir varlıkla doğuştan gelen bir bağı olan Judy çok farklı bir kız. Kim olduğunu keşfetmek için çıkacağı yolculukta olağanüstü maceralar ve yürek burkan kayıplarla karşı karşıya kalacak. Judy'nin kaderine sizin seçimleriniz yön verecek. Oyunun fiyatı yalnızca on dört T L. Together After Dark. Sizi ve arkadaşlarınızı bilinmeyene doğru ürkütücü bir yolculuğa çıkartacak dört oyunculuk co-op korku deneyimi. Tedirgin edici gizemlerle dolu, karanlık ve tehlikeli bir ormandan sağ çıkabilir misiniz? Yalnızca yirmi T L'ye bunun cevabı sizde. Endling Extinction is Forever. Dünyadaki son anne tilkinin gözünden insanlık tarafından harap edilen bir dünyayı deneyimlemek ister misiniz? Doğal çevrenin değerli kaynaklarını günden güne bozan, kirleten ve sömüren insan ırkının yıkıcı gücüne tanık olun. Bu deneyim yalnızca yirmi iki lira yetmiş yedi kuruş. Boxville, kutuların şehrinde yaşayan ve hikayeleri kartonlar üzerine çizen suskun teneke kutular hakkında bir macera bulmaca oyunudur. Bu sadece bir oyun değil, aynı zamanda hem izleyip hem de oynayabileceğiniz bir animasyon filmi. Eski teneke kutularla dolu Boxville şehrini yirmi yedi T L'ye deneyimleyebilirsiniz. Blazing Sails, hızlı tempolu bir P V P korsan oyunudur. Eşsiz korsanınızı ve geminizi yaratın. Güçlü geminizi yönetmek için diğer oyuncularla birlik olun ve destansı kara ile deniz savaşlarında mürettebatınızla hayatta kalmaya çalışın. Bu co-op deneyim yirmi yedi lira altmış kuruş. One Hand Chapping, sesle oynanan bir platform oyunu. Mikrofonunuzu kullanarak şarkı söyleyin veya mırıldanın. Bulmacaları çözün ve etrafınızdaki dünyayı değiştirin. Oyunun fiyatı yirmi dokuz lira otuz yedi kuruş. Choo Choo Charles'ta eski bir trenle açık dünya bir adada geziniyor Treninizi yükseltiyor ve onu kullanarak Charles adındaki şeytani örümcekle düelloya giriyorsunuz. Farklı kafada bir oyun. Fiyatı yalnızca otuz yedi lira yirmi beş kuruş. DetroitBecomeHuman. Makinelerin insanlardan daha akıllı olduğu bir yakın gelecek hayal edin. Ahlaki ikilemlerle dolu, android kölelerin dünyayı değiştiren devrimcilere dönüştüğü, zor kararlarla yüzleşeceğiniz bir deneyim. Bu yolculuk yalnızca kırk iki lira altmış kuruş. Booze Masters Freezing Moonshine. Aşağılık bir patrondan kurtulmaya amaçlayan, yeni yetme bir influencer olan Quella olarak oynuyoruz. Freezing Moonshine, ekonomi ve keşif unsurlarını yüksek dozda soyut mizah ve bol miktarda alkollü içkiyle harmanlayan bir macera. Bitki yetiştirin, bulmacaları çözün ve rahatsız edici birinci şahıs deneyime hazır olun. Bu bambaşka kafada oyun elli yedi lira elli kuruş. Ruiner, iki bin doksan bir yılında bir siber metropolde geçen acımasız bir aksiyon nişancı oyunu. Kaçırılan kardeşinizi kurtarmak için bozuk sisteme karşı öfkeli bir psikopat oynuyoruz. Bu deneyimde altmış lira seksen iki kuruş. Gas Station Simulator'da terk edilmiş bir me-, benzin istasyonu satın alın ve onu ihtişamına kavuşturun. Müşterilerinizin taleplerine ayak uydurmak için yeni hizmetler sunun. İstasyonu yenileyin, yükseltin, genişletin. Harika bir pompacı simülasyonu. seksen bir lira doksan beş kuruş. Foxville iki bir devam oyunu. İki teneke arkadaş belediye başkanından şehrin kutlamaları için havai fişek kurma görevi alır. Ancak bir hata meydana gelir, havai fişekler yanlış zamanda patlar ve arkadaşımız kaybolur. Biz de kırmızı bir teneke olarak arkadaşımızı bulmaya çalışırız. Yeni bir teneke deneyimi doksan iki lira otuz beş kuruş. Payday üçte çok oyunculu bir deneyimle kusursuzca planlanan ve uygulanan soygunlar yapmaya hazır mısınız? Efsanevi Payday ekibi geri dönüyor. Harika bir co-op suç deneyimi yüz yirmi üç lira kırk dokuz kuruş. Puppet House, kaçış odası öğeleriyle harmanlanmış bir bulmaca macera korku oyunu. Yerel halkın gizemli kaybolmalarını araştıran dedektif olarak oynuyoruz. Tüm ipuçları karanlık sırlarla ve korkunç sürprizlerle dolu terk edilmiş bir eve götürüyor. Tek oyunculu bu korku deneyimi yüz yirmi dört lira elli kuruş. Prison Architect. Hiç kendi hapishaneniz olsun istediniz mi? Prison Architect ile dünyanın en acımasız mahkumlarına hükmetmeye hazır olun. Bu hapishane deneyimi yüz otuz dört lira elli kuruş. Dead Season sıra tabanlı bir taktik oyunu. Bir grup hazırlıksız yabancının zombi kıyametinde hayatta kalmasına yardım etmeye çalışıyoruz. Acımasızca gelen yaşayan ölü sürülerine karşı stratejiler geliştirin. Bu deneyim yüz otuz dokuz lira elli kuruş. The Isletide Hotel. İlgisiz bir baba kızını bir tarikattan kurtarmak zorundadır. Her kararın hikayeyi etkilediği bu interaktif canlı çekim gizem oyunu yüz altmış yedi lira kırk kuruş. Spiral, bilişsel bozulmanın şiirsel bir vizyonunu paylaşan üçüncü şahıs anlatımlı bir keşif oyunu. Çocukluğun hayal gücünden gençlikte arkadaşlıklara, yetişkinliğin zorluklarından bilgeleşmeye kadar Bernard'ın hayatının beş farklı evresinde gezin. Bu eşsiz deneyim yüz doksan beş lira otuz kuruş. TheAlters, hayatta kalma, macera ve üs inşa etmeyi bir araya getiren duygusal bir bilim kurgu oyunu.
Hayatta kalmak için hareketli üssünüzle yeni bir ekip kurmanız gerekiyor. Karakterinizin alternatif versiyonları olan alterlarını oluşturuyorsunuz. Her alter ana karakterin geçmişinde aldığı farklı kararlar tarafından şekilleniyor. Ayrıca oyun GamePass kütüphanesinde mevcut, fiyatı beş yüz altmış iki lira kırk kuruş. Bu oyunlar Epic Games Store'da Steam'e göre daha ucuz durumda. Yapacağımız harcamanın yüzde yirmisini de bakiye olarak alacağımız düşünülürse gayet iyi fırsatlar. Oynanış ve diğer indirim videolarında görüşürüz. Abone olun lütfen.